Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parktayım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Şimdi biz şimdi bir şey yedik ya, onun için su almıştım.
Evet, Rabiş gene parkta.
Ondan annem gece almıştı. Ondan ben videoyu kapattım. Şimdi tekrardan başlıyorum. Hadi beni çekin.
Evet, Rabiş şu anda A V M'deyiz. Evet.
Evet, gelin zaten size ne yapıyorum size göstereyim. Çıkış kavga. Gelin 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 gelin.
Kızım orada ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz, düşeriz. Rabia, düşersin kızım. Babacım lütfen rica ediyorum, düşersin.
Üfleyin.
Vay, Survivor hareketler. Kızım istersen çok çıkma oraya. Babacım çok çıkma oraya Rabia. Kızım fazla çıkma istersen oraya.
Yok baba, ben çıkmam. Şimdi tekrardan izin çıkıyoruz.
Hayır, oradan çıkmıyoruz. Hayır, oradan çıkmıyoruz. Hayır kızım.
Ah, ah, lütfen peşime.
Kızım normal yerden çıksana Rabiş. Rabiş. Rabiş lütfen bak, rica ediyorum.
Yok baba. Göster göster. Sargını gerçekten dur.
Hadi kızım başaracaksın. Haydi haydi, bravo Rabiş.
Peki şimdi siz de çekin.
Evet, Rabiş çıktı.
İsterseniz siz de çıkın.
Hayır, büyükler çıkamaz, bu çocuklar için.
Bakın isterseniz. Ben şimdi bak kırmızı.
Evet kızım sayıları sayacak.
Sanmıyorum. Sizi gösteriyorum.
Hadi bana renklerini söyle bakalım, onlar neymiş.
Kırmızı, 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 yeşil, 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 sarı, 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 turuncu, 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 turuncu.
Kızım bir tane yeşil verirsen yeterli zaten.
Bir dakika size bir fotoğrafımı bakın. Bakın şimdi. Sallanacağım burada.
Kızım hayır hayır. Kızım düşersin.
Ya baba, no, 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 no.
Şimdi senin de araba var.
Evet, şu anda Rabia
Arkadaşlar şimdi salıncakta oynuyoruz.
ne yapıyoruz? Önce çık bakalım kızım. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Evet, bu emniyet kilidini hiçbir zaman çıkarmıyoruz, tamam mı?
Evet.
Haydi başlayalım.
Ay, çok hızlı.
Çok hızlı.
Biraz yüksek. Ee, bir tane buradan rastgele arkadaşlar. Bakar mısınız? Siz arkadaşlar çok güzel. Biraz daha sonra baba.
Sallıyorum kızım. Sürekli sallanmaz.
<laughs>
Sen şu an neredesin?
Yeni parktayım.
Yine parkta. Rabia parkta durduramıyoruz işte.
Yemeğimizi, yemeğimizi, yemeğimizi yedik.
Rabia böyle.
Şimdi gene parka geldik. Bir daha sonra bir kere de önümüzü göstereceğim.
Evet, Rabia Hanım sürekli park.
Bakın soyadı. Gördün mü soyadı? Sana baba sana.
Sallıyorum. Kızım düzgün.
<laughs>
Şş. Ama sakin kızım. Çevremizdeki insanları ne yapmıyoruz? Rahatsız etmiyoruz. Hemen sallıyorum. Bir, iki, beşte bırakıyorum. Üç, dört, beş. Sende.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet.
Ben artık yani şey arkadaşlar öğrenmiş büyüdüm de onda. Ama annem beni daha büyük götürmüyor. Çünkü şey ayakkabı küçük onda geliyor. Başka önce sipariş verecek diyor okula götürmüyor.
Evet, aynen.
Hem kıyafetlerim de küçük geliyor diyor.
Ama büyüyorsun.
Şey, ama büyüdüm zaten ama daha büyümem lazım. Büyüyor daha güzel.
Ama ne yapıyoruz? Çok hızlı olmuyor. Belli bir seviyede gideceğiz kızım.
Ben böyle bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bulamıyorum. Şimdi çıkartıyor diye. Oha. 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 Arkadaşlar.
Rabiş Hanım parkta sallanmaya devam ediyor.
Evet.
Kızım sen bu parkı neden bu kadar çok seviyorsun Rabia?
Çünkü çok güzel yani. Renkleri falan çok güzel.
Renkleri çok mu güzel? Bakalım renklerine hemen bakalım. Evet.
İsterseniz bir kez de buraya bakın. Güzel mi?
Güzel kızım, beğendim.
İsterseniz bir kez şuraya bakın, şöyle komple. İsterseniz şuraya çıkın bakın. Mazlum zaten buradan gösteriyor da biraz göstermiyordur galiba.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Titriyor. Bana bak şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Donuyor. Donuyor. Sanki bizi kızlar koyuyorlar.
Kızım artık biraz da diğer, diğerlerine, ha diğer oyuncaklarla öyle oyna.
Zavallılar.
Tek sallanacak mısın?
Biraz daha sonra, biraz daha sonra, biraz daha sonra, biraz daha sonra.
Peki biraz daha sallıyorum.
Çünkü sana da taklatamıyorum. Hadi şimdi size ondan sonra şarkı söyleyeceğim. Arkadaşlar isterseniz size şarkı söyleyeyim mi? Baba sen
Söyle bakalım arkadaşlarına da buradan şarkı söyle.
bir gelmiş otobüse, bir yavru binmiş. Okula gidiyorum nani. Bir hırsız gelmiş. Ondan sonra fırlataydı. Ondan sonra canım oraya konmuştum düşmesini da eşediyim. Ama okulun hırsız olmuş. Onu da çok çok da ödedim. Bu işi anladım. Çabukuna bağladım. Apanına bağladım. Kapısına bağladım. Amanına bağladım. Dikkatini bağladım. Çıkacına bağladım. Maganına bağladım. Manu, nano, nano. Manu, chino, mano, yano, mano, chino, Şima ama Gökyüzündesin ayıcı.
Kızım yorulmadı mı? Hadi gidelim artık.
Hayır baba, daha yeni daha, daha yeni büyüdüm baba.
Ama daha baba işe gidecek. Annen de yoruldu. Yoruldu ama annen de kızım.
Ama baba ineceğim.
Dur bekle bir saniye. Birden inmiyoruz. Bekle, ne yapıyoruz? Durmasını bekleyeceğiz. Durmadan inmiyoruz kesinlikle.
Sen de baba sayamıyor.
Evet, buradan arkadaşlarına sesle. Hayır, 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 hayır Rabia.
Ya baba sen niye doldurmuyorsun?
Tamam, durdurdum. Durdurdum hadi. Evet, Rabi şu an nereye gidiyor? Rabi babasına küstü. Nerede bu kız? Nereye gitti? Nereye gitti? Evet, Rabia Survivor gibi uçuyor adeta. Evet, Rabia. iki iki çıkıyor. Kırmızıdan geldi. Evet, bir, iki, üç. Şimdi.
Ben sana kalmıyorum. Sen de işte baba.
Tamam, tamam. Evet arkadaşlar, Rabiş'ten bugünlük bu kadar. YouTube sayfamıza abone olmayı ve likelamayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.